Herkese selamünaleyküm canlar. Hepiniz tekrardan ve tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar ilk öncelikle abone olup like atmayı unutmayınız. Şimdi arkadaşlar Instagram gizli profillere bakma videosunu ben yayınlamıştım. Bakın 13 gün önce yayınlamışım. Anında ban yedim. Şimdi arıyorlar arıyorlar abi, araya araya canımız çıktı. Her tarafta işte farklı farklı videolar var ama sonuca ulaşamıyoruz. Ben Instagram gizli profillere bakmanın yollarını, sitelerini buldum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi yayınladım. Ama yayınladığı gibi şartlara ve politikalara uymuyor diye kaldırdı ve bana YouTube 7 gün boyunca ban attı. Yani ihtar yolladı. Şimdi güzel kardeşlerim, beni bilen bilir. Ben yıllardır bu işlerin içindeyim. Ben boş videolar yapmam. İcraat yaparım. İcraatımı da işte bu şekilde attım. Ama YouTube kaldırıyor dostlarım. Şimdi çoğu diyor ki abi işte özelden yazıyor bana linkini at, bilmem neyini at. Arkadaşlar şimdi yaptığımız emeğin karşılığını almak isteriz. Bu attığım videolar YouTube'da patlayacak ki ben de emeğimi alayım. Yani size hani bir kişiye iki kişiye benim site atmam bir anlam ifade etmez. Bu sefer ne olur? Binlerce kişinin işi çözülmemiş olur. Bir iki kişinin işi çözülmüş olur. Ama tamam, bir iki kişi de bizim için önemli ama ben şunu isterim. O kadar uğraşmışım, siteler bulmuşum, gösteren siteler bulmuşum. Yani bu videodan gelir sağlamak isterim. Güzel kardeşlerim, yani bu benim hakkımdır. Ama gördüğünüz gibi millet yalan yanlış videolar çekiyor, kaldırılmıyor. Ben doğru videoyu çektim diye. Yani zaten milletin videolarını kaldırmama amacı hani Instagram gizli profil başlık altında videolar atıyorlar. Bir amaca ulaşmadığını biliyor YouTube. Ama benim videolarımı sürekli kaldırıyor. Burada Instagram gizli hesaplara bakma diye site vermiştim. Site ismi vermiştim, göstermiştim. Anında zaten kaldırdı. Yararlanan yararlandı artık. Yararlanamayanı bilmiyorum. Ben bir yolunu bulacağım. Siz abone olun, beklemede kalın. Bildirim zil sesini açın ki atar atmaz yararlanabilin. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.